İyi akşamlar Mesut'cum, nasılsın?
İyi akşamlar abi. Ha. İyiyim. İyi.
Konuklarınıza da iyi akşamlar diliyorum.
Çok güzel hareketler bunlar Yılmaz. Hoş geldin. Ne haber? Nasılsın? Ne var ne yok?
Hoş bulduk Mesut. Ne yapıyorsun ya? Nasıl gidiyor program?
İyi. İyi. Ağzın doluyken konuşma benimle ama ya. Ben 50 kere söyledim sana. Ağzında bir şey doluluk hissi var.
Ya bana espri yapma. Ben şimdi biraz sinirliyim açıkçası. Onun için şey yapıyorum.
Oldu. Hayırdır inşallah.
Ya şimdi bu Yavuz'la İsmail bizim skeçleri yapıyorlar. Yani biraz da tiye alıyorlar gibi. Kusura bakmayın, oradaki arkadaşlara da ben yani programınızı bölmek istemiyorum ama
<laughs>
yani
Sana diyor oğlum. Bana demiyor.
yapılmış bir
Sana çalışıyor direkt ya.
Sana diyor.
iştir herhalde. Ben bu konuyu
Sen niye?
Sen rahat oturmayacaksın. Ben rahat oturacağım.
Şimdi sen bana mı söylüyorsun? Bir şey mi söylüyorsun Yılmaz? Bak
şimdi İsmail kardeş, yani ben çok güzel hareketleri yaparken kimse bunları taklit etsin diye yapmıyorum açıkçası.
canım söyle. Hı. Güzel espriydi, tek şank. Bana göre de OGS, ÇGH, KGS.
Ulan ne yapıyorsun? İşe yaramaz. <laughs> Ceviz getireyim yersin.
Aferin, çok güzel hareketti. Bana göre de aferin, çok güzeldi. Otur Ersin, sen misin lan? Ersin.
Ya ne yapıyorsun ya İsmail ya?
Ne yapıyorsun?
Vallahi dayanamadım, arayayım dedim, işleteyim dedim ama tabii.